Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta kalınlıkta bir bebe ipiyle güzel bir model uygulaması yapacağız birlikte. 100 gramında 250 metre olan bir ip ve bu elimdeki görmüş olduğunuz iple 3,5 numara şişle model uygulamasını yapacağız. Modelimiz için 13 ve 13'ün katları ilmeğe ihtiyacımız var. Artı 2 ilmek modeller arasındaki geçiş için ve sonuna ilave edeceğiz. Artı 2 ilmek de bir başa bir sona olmak üzere kenarlar için ilmek atarak başlıyoruz. Oldukça kolay bir model olacak. Herkes rahatlıkla örebilir bu modeli. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi hazırsak model uygulamasına başlayalım. Tek bir model üzerinden anlatım yapacağım. Çünkü modeller birbirinden bağımsız, birbirlerine geçişleri yok, kaydırma yok. O yüzden tek bir model üzerinden anlatım yapacağım. Bu modeli tekrar ederek zaten tüm yüzeye uyguluyoruz modeli. 13 ilmek model için, 2 ilmek geçiş için, 2 ilmek de bir başa bir sona olmak üzere kenarlar için ilmeklerimi attım. 2 sıra haroşa geçtim ve modeli uygulamasına başlayacağız. Modelin altı hafif dalgalı olacağı için siz isterseniz lastik falan yapmadan direkt ilmekleri başladıktan sonra başlarsanız modele altı biraz şöyle dalgalı olacaktır. Nasıl arzu edersiniz. Eğer lastik yaparsanız o dalga kaybolacaktır. Şimdi hazırsak başlayalım. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek ters örüyoruz. 11 ilmek düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2 ilmek ters. O geçiş için atmış olduğumuz 2 ilmek ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde ikinci sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenardan sonra 2 düz, 11 ilmek ters. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Model ilmeklerimiz 2 ilmek düz, 11 ilmek ters. 2 tane ilavemiz var. Geldik örgümüzün ön yüzüne ve 3. sıraya. Kenar ilmekten sonra 2 ilmeği ters olarak örüyoruz.
Burada 11 tane düz ilmeğimiz var. Bunun ilk 4 ilmeğini sağa doğru birlikte düz olarak örüyoruz. Sıradan gelen ilmeği düz olarak ördük, çıkarmadık. İpliği öne aldık, tekrar ördük. Yani bu ilmeği 3 ilmek haline çevirdik. Burada eksilttiklerimizi yerine koyacağız şimdi. Sonra gelen ilmeği ördük, ilmekleri bırakmadık, ipi öne aldık, tekrar ördük. Bu ilmeği de 3 ilmek haline getirdik. Bir sonraki ilmeğe de aynı işlemi yapıyoruz. Ördük, ipi öne aldık, tekrar ördük. Bu ilmeği de 3 ilmek haline getirdik. Burada 3 tane ilmeğimiz kesikmişti. Burada da şimdi yine kesme işlemi yapacağız. Ortadaki 3 ilmekte kestiğimiz ilmekler için arttırma işlemini yaptık. Sıradaki 4 ilmeğin birincinin yönünü değiştirelim ve şöyle içten 4'ünü birlikte düz olarak örelim. Böylece baştan ve sondan eksiltme yaptık, ortadan arttırma yaptık ve ilmeklerin tamamını tamamlamış olduk. Modeli bitirdik. 2 ilmek ilavemizi örelim ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde 4. sırada kenardan sonra 2 ilmek düz, 11 ilmek ters. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilmek. Model bitti. Geçiş için atmış olduğumuz 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Toplam 4 sırayı ördük. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Model burada bitti. Herkes rahatlıkla örebilir bu modeli. Çok çok kolay bir model. Büyük parçaya baktığımız zaman biz sadece şöyle tek bir model yaptık. Yan yana 3 modelli parçaya baktığımız zaman bu şekilde duruyor. Üst üste de uyguladığımız zaman modelimiz bu şekilde duracak. Oldukça kolay ve güzel bir model ve herkes rahatlıkla örebileceği bir model. Umarım siz de keyifle ve rahatlıkla örersiniz. Bu modeli şallarda, berelerde, atkılarda, kadın örgülerinde, erkek örgülerinde, çeyizlik örgülerinizde, bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem kolay hem güzel. Bugünkü videoyu burada bitiriyoruz. Sadece 4 sıradan oluşan bu modeli umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.